Gökçeada, Marmara, Bozcaada ve Urla açındaki uzun adadan sonra Türkiye'nin en büyük 5. adası Cunda ya da diğer adıyla Ali Bey Adası. Son yıllarda Ayvalık'ın görül yeri haline gelen popüler çocuğu Cunda, bohem ve karizmatik yapısını da korumaya çalışıyor. Taş evleri restore edildikçe sokakları daha bir güzelleşiyor. Eğer hala gitmediyseniz Cunda'ya muhakkak düşürün yolunuzu. Bir daha ne zaman döneceğinize kendiniz karar verirsiniz. Ama tanıştığınıza asla pişman olmazsınız. Cunda Ayvalık'a bağlı irili ufaklı 22 adadan biri ve içlerinde yerleşime açık olan tek ada. 1973 yılında sit alanı ilan edilerek korumaya alınmış. Peki Cunda deyince ne geliyor akla? Dar sokaklar, taş evler, evlerin pencere ve balkonlarından taşan çiçekler, her biri bu ada benim rahatlığındaki kediler, harika manzaralar, mübadil zenginliğiyle tatlanan muhteşem Ege mutfağı ve huzur dolu bir ada. İşte karşınızda Cunda. Cunda'ya dair en eski anlatı M.Ö. 459 yılına tarihin babası kabul edilen Herodot'a uzanıyor. Bu adadan söz ederken Ekatonisos adıyla bahsetmiş Yunanlı tarihçi. Sonraları adadaki birbirinden güzel çiçeklere ve otlara atıfla mis kokulu anlamına gelen Mosonisiye denmiş adaya. Piri Reis ise Yunda Adaları içinde söz etmiş buradan.